İlgili olan bütün kurumların veyahut da bu kentte kendini sorumlu hisseden bütün kurumların bu işe biraz da orada kafa yormaları ve bu işi dert etmeleri gerekiyor. Baş valilik ve devlet su işleri olmak üzere. Çünkü DSİ'nin belirlediği kıyı imar çizgisinin belirledikten sonra oraya herhangi bir yaptırım gücünün olması lazım. Tüm bunlarla beraber ilgili olan bütün kurumların el birliğiyle, hatta sadece onlar değil, işte diğer toplumun diğer geri kalanları. Bizim gibi işte meslek odaları, kentin yani bir bütününüyle beraber ortak işte bu iş hareket edilmesi gereken bir mesele. Hem orada görüntü itibariyle hem de statü itibariyle yapılmaması gereken alanlar. Şimdi kayyum döneminde bu şeylerin birçoğunun önü açıldı. Orada atığından tutun da sonra taşkın meselesi var. Taşkın da olabilir yani. Yani ihtimaldir bunlar. Biliyorsunuz işte Dicle Nehri kenarında deprem sürecinde kenarda bir çadır kent kuruldu. Bütün uyarılarımıza rağmen çadır kenti Dicle Nehri'nin tam kenarına kuruldu ve orada bir taşkın söz konusu oldu. Bunların hepsi ihtimaller dahilindedir ama bunlar üzerinden kar sağlamak ya da kar hırsı sağlamak, bunların hiçbirisi etik olan durumlar değil. Onun dışında atık meselesi çok, çok ciddi bir problemdir. Orada işte onlarca bir yapı söz konusu iken bunların elbette ki atıkları da vardır. Bu atıkların hangi şekilde tasfiye edildiği de çok önemli bir konu. Ama çözülmesi gereken bir olay. Yani sırf birileri orada para kazanacak diye, kar elde edecek diye peki niye bir toplumun, bir ırkın, işte bir orada kültürü ortadan kaldırmaya çalışalım ki? Kim buna izin vermek isteyebilir? Bütün bunların hepsi hakikaten kurumların en ince detayına kadar irdelenmesi gereken ve ortak kolektif bir orada bir tutumla hareket edilmesi gereken bir konu. İnanıyorum ki ileriki süreçlerde buna yönelik de adımlar atılır. 8 yıllık orada kayyum pratiği adım atılmasından öte KOMO'nun uyarıda bulunmasına sebep oldu.
Yani sebep olan bir kurum düzeltmek de ister miydi yani? İstemezdi zaten. Politik sebepler de elbette ki vardır yani. İşte bir değeri yok etme, bir değeri orada çürütmeye kalkışma falan. Ama İKOMO'nun bu uyarısı kıymetlidir ama azdır. Yani yine bu konuda çok yetersiz kalıyor. Eğer ki bir alan sizin kendi miras listesindeyse bunu sadece taraf devleti uyararak olmaması lazım. Yani daha farklı bu işe yaptırımlar yapılması lazım. Ama bu konuda çok yetersiz kalıyor. Ve buna yönelik de onlara karşı ciddi eleştirilerimiz var. Yani burada mesela Sur, işte Diyarbakır Surları vesaire UNESCO listesinde olmasına rağmen Sur'da biliyorsunuz ki binlerce orada tarihi yapı yıkıldı. Bunlara yönelik bir ses çıkarmadılar. Herhangi bir yaptırımda bulunmadılar. Sessiz kaldılar onlar da bu şeylere. İşin günün sonunda işte taraf devlete uyarıda bulunuyorum, git oraya düzelt demek çok şey cılız kalan bir açıklama olur. Böyleyken çözümsüz kalmak veyahut da onlara karşı göz yummak, bu da kişi olarak ve toplum olarak da orada yani vicdani sorumluluğa karşı yani bir hakaret olarak sayılır. Onlara yönelik de girişimler yapılması lazım. Ve dediğim gibi bunu da yine sadece belediyelere bırakılmaması lazım. Çünkü geçmişte özellikle il özel idareler üzerinden yapılıyordu bütün bu ruhsatlar. Kendilerinin de işin içinde olacağı, valiliğin de, DSİ'nin de, işte belediyelerin işin içinde olacağı, bütün bunlara yönelik ortak olarak yani orta bir hareket edilmesi lazım. Ancak böyle bir çözüme varılır ve diyalogla hareket edilmesi lazım. İnsanlara diyalogla hareket edilmesi lazım, konuşulması lazım. Meselenin boyutlarının tartışılması lazım ve olması gerekenin ortaya konulması lazım. Ortaya konulduktan sonra da irade gösterilmesi lazım. Mesele sadece bir işte çaydanlık meselesi, bir çay fiyatı meselesi değil. Biz bunu söyleyebiliriz. Onunla ilgili işte ilgili olan kurumlar gerekli çalışmalarını yaparlar. Burada işte bu kentte Esnaf Sanatkarlar Odası'ndan tutun işte birçok kurum var bu işle ilgilenen. O ayrı mesele ama bizim meselemiz çaydanlığa değil, oradaki işte sisteme, oradaki akla, oradaki işte değerlere yönelik bir şeyimiz var. Bunun da çözülmesi gereken bir mesele.